Efnan!
Aziz! Ne cinayetin ne de bu gece olanların peşini bırakmaz, artık köşeye sıkıştık Aziz. Hemen bu gece gidelim bu şehirden.
Çok ağır ödeteceğim bunun bedelini. Bu şehrin altını üstüne getireceğim.
Hani bir lokma atarsın ağzına, yutmak istersin. Gene boğazına yapışır. Bir türlü de geçmez oradan.
Oğlumun öldüğü gece size verdiğim oyanın onun elinde ne işi vardı?
Adem, iyi misin?
Aziz yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.